Dinle. Davullar kimin için çalıyor? Mükemmeldi değil mi? Hayır, değildi. Zaten o yüzden beğendik. Şimdi sizinle bir deney yapacağız. Size aynı ritmin iki farklı versiyonunu dinleteceğim. Hazır mısınız? İlki geliyor. Bu da ikincisi. Ritmi tanımışsınızdır. Michael Jackson'ın Billie Jean şarkısının girişindeki davul ve bas ikilisi. Peki sizce hangi versiyon daha güzeldi? Arada bir fark mı vardı der gibi bakmayın bana öyle. Her ikisi de bilgisayarla düzenlenmiş ritim parçalarıydı ama bir tanesi diğerine göre bir insanileştirme yöntemiyle farklılaştırılmıştı. Aslında az önce Harvard Üniversitesi'nde de gerçekleştirilmiş olan bir deneye katılmış oldunuz. Yani bundan böyle Urfa'da Oxford vardı da biz mi gitmedik canım şeklinde bahanelere sarılamayacaksınız.
Urfa'da Oxford mudur ne? Oxford bir şey değil.
Hı.
Ne?
Evet.
Yani okul yoktu da, he, okul yoktu ki biz okuyalım yani.
Oxford yok.
Harvard Üniversitesi'nde yapılan bu deneyde size az önce dinlettiğim Billie Jean'in iki farklı versiyonu gibi farklı farklı müzik türlerinin iki versiyonu dinletilmiş. Mesela klasik müzikten Bach'ın aynı parçasının iki farklı versiyonu dinletilerek katılımcıların hangisini tercih ettikleri sorulmuş. Ayrıca davul ritimleri de dinletmişler. Bir gruba bilgisayarla oluşturulmuş, yani kusursuz bir ritim dinletilirken diğer gruba gerçek bir insanın çaldığı davul dinletilmiş. Ve sonuçta insanlar gerçek bir insan tarafından seslendirilen, çalınan ritmi daha çok tercih etmişler. E tabii canım, müzikten anlamayan insanlarla deney yapılırsa sonuç böyle olur demeyin. Çünkü bir de profesyonel müzisyenlerle aynı deneyi tekrar etmişler ve profesyonel müzisyenler de bir önceki gruptan daha da isabetli olarak yüzde yetmiş dokuz oranında daha insani olan, yani daha kusurlu olan versiyonu tercih etmişler. Bunun üzerine bilim insanları acaba bilgisayarlara daha kusurlu olmayı öğretebilir miyiz diye düşünmeye başlamışlar. Yani onları insanileştirebilir miyiz? Hey gidi günler, bir zamanlar hayvanları ehlileştirmeye çalışırdık, şimdi de bilgisayarları. Peki bunun için ne yapmışlar?
Nedendir bilinmez ama bin dokuz yüz ellili yıllarda Gana'da kaydedilmiş bir davul ritmini alıp metronomla kıyaslamışlar. Gördüğünüz yeşil çizgiler metronomun vuruşlarını temsil ediyor. Yani mükemmel zamanlamayı. Arada gördüğünüz gibi küçük farklılıklar, sapmalar var. Bunlar gerçekten çok küçük sapmalar, on yirmi milisaniye kadar. Bir yusufçuk böceğinin kanatlarını indirip kaldırması kadar kısa bir an. Ama bu kadar küçük bir kusur bile biz insanlar tarafından rahatlıkla fark edilebiliyor ve işin ilginci kusurlu olan mükemmele göre tercih ediliyor. Bilgisayarlarla müzik yapmanın pek çok yolu var. Bu yollar içinde insan faktörü ne kadar işin içindeyse o müziği o kadar çok beğeniyoruz. Tabletler gibi yeni nesil bir takım cihazlar bu konuda işimizi kolaylaştırıyor. Aslında bu kusurlu çalış biçimi içinde bile kendine göre bir düzen var. Yani bir insan davul çalarken zaman zaman metronomun ritminden sapsa da bir müddet sonra tekrar onunla senkronize olmayı başarıyor. Yani adeta beyinlerimizin içinde bir metronom var. Beynimizde davullar çalıyor. Sadece beynimizde mi? Tüm vücudumuzda. Bir ritim duyduğumuz anda ona kayıtsız kalamıyoruz. İnsanlar bilgisayarla düzenlenmiş bir ritmin suni, yapay olduğunu hemen hissedebilirler. İşte o yüzden profesyonel müzik düzenleme yazılımlarında önemli bir buton, önemli bir seçenek vardır. Humanize. Bu butonun yaptığı şey mükemmel bir ritmi bozarak onu daha dinlenebilir hale getirmek. Yani mükemmel bir mükemmelliyetsizlik oluşturmak. Ama bilgisayarlarımızdaki bu yazılımda yer alan butonun hala yapamadığı bir şey var. Grup halinde çalan insanların meydana getirdiği o karmaşık kusurluluk halini henüz simüle edemiyor. İnsan tek başına zaten bir enstrümanı kusurlu olarak çalarken bunlar bir araya gelip bir grup, bir orkestra oluşturduklarında birbirlerinden de etkilenmeye başlıyorlar.
We've prepared a few groups.
Bu gördüğünüz kişiyi tanımasanız da yaptığı müziklerin çoğunu dinlediğinize eminim.
The idea is you all play a group together, you know, you're all
Yaşayan en ünlü film müziği bestecilerinden Hans Zimmer.
Şu anda Man of Steel, yani Çelik Adam filminin, hani Superman'in yeni versiyonu vardı ya, işte onun müziklerini kaydediyorlar. Parçalardan bir tanesi sadece davul ritminden oluşuyor. Bunu en mükemmel şekliyle bir bilgisayara çaldırabilirdi, orada düzenlemesini yapabilirdi ama onun yerine gerçek davulcu kullanmayı tercih etmiş Hans Zimmer. Hem de bir tane değil, tam on iki tane davulcu. Üstelik bunların kayıtlarını bugün çoğu zaman yapıldığı gibi farklı zamanlarda, farklı mekanlarda da almamış. Hepsini bir araya getirerek aynı mekanda çalmalarını sağlamış. Dikkat! Bu bir konser değil. Yapılacak olan işi, icrayı, müziği biz izlemeyeceğiz. Sadece filmi izlerken duyacağız. Peki bu kadar zahmete niye katlanıyorlar? Çünkü aynı ritmi çalsalar da her müzisyenin kendine göre bir çalış stili var. Ya da kendine has bir kusurla çalıyor mu demeliydik acaba? Farklı müzik türlerinde farklı ritimler vardır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda özellikle klasik müzik eserleri üzerinde bir inceleme yapmışlar ve başta Bach olmak üzere kırk farklı kompozitörün eserleri didik didik edilerek incelenmiş. Nota uzunlukları ve bunlar arasındaki sessiz bölümlerde meydana gelen dalgalanmalar olduğunu fark etmişler. Bulgular şunu göstermiş. Onların, o eski müzisyenlerin, kompozitörlerin yaptığı müzikte insanların duymak istedikleri melodilerle duyunca şaşırdıkları arasında çok ince bir denge var. Müzisyenler daha iyi çalmak için çok çalışırlar. Özellikle de davulcular.
Not, not quite my tempo.
Tempo onlar için her şeydir.
Here we go. Five, six, and.
Mükemmele ulaşmak için sınırları zorlamak gerekir.
Downbeat on eighteen. Here we go. Five, six, and.
Yılmadan, usanmadan çalışmak.
Uh, ready? Okay.
Tekrar üstüne tekrar.
Five, six, and.
Yine de mükemmele ulaşamazlar.
Dragging just a hair. Oh, come on.
Kendilerine has o kusurluluk halleri devam eder.
Bence biz insanları mükemmele yaklaştıran şey, tıpkı müzisyenler gibi bir işe tutkuyla sarılmak. Merak duygusuyla kendimizi geliştirmeye çalışmak. Etrafımızdaki titreşimleri hissedip onlarla bir rezonans tutturmak. Bunu başardığımızda hatalarımızla, kusurlarımızla dünya sahnesinde parlamaya başlıyoruz. Hani işini severek yaparsan bir gün bile çalışmazsın derler ya, işte tüm o çabalamaların, zorlukların içinde aslında bir kolaylığı yakalamak mümkün.
Wow. You're amazing, dude.
Thanks. I like to play.
Yeter ki daha baştan kusurlu olduğumuzu kabul edelim, hata yapmaktan korkmayalım. Harvard Üniversitesi'nde yapılan o araştırmanın sonucunda yazılan makalenin son paragrafında aynen şöyle yazıyor. To err is human. Türkçesi yaklaşık olarak hata yapmak insan olmaktır. Ya da benim lisedeki fizik öğretmenimin deyimiyle insan beşer, kuldur şaşar. Aynı makalenin son paragrafının devamında da şöyle yazıyor. Ama zaten hata yapmak insan aktivitesindeki güzelliğin ve karmaşıklığın bir parçası değil mi? Evet, hatta o insan iyi bir davulcuysa daha da fazla. Şimdi son bir deney daha yapalım mı? Bu sefer aradaki farkı da ne demek istediğimi de çok daha iyi anlayacaksınız eminim. Hazır mısınız? İlki geliyor. Bu da ikincisi. Ne yaparsak yapalım, ne kadar çabalarsak çabalayalım, biz insanız, kusurluyuz. Mükemmele ulaşmak için kan ter içinde kalsak da, gözyaşı akıtsak da ona ulaşamayacağız. Bir ufuk çizgisi gibi hep önümüzde olacak. Biz koştukça o uzaklaşacak. O halde davullar kimin için çalıyor? Her pazar olduğu gibi bu pazarda sanat, tasarım ve teknoloji dünyasından seçtiğim bir konuyu hikayeleştirerek anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir veya paylaşmaya değer bulmuşsunuzdur. Bu arada sizlere daha böyle bir hafta daha bekletmeden sürpriz bir video hazırlığı içerisindeyim. Bu videoyu tabii kanalıma abone olanlar herkesten önce fark edip izleyecekler. O yüzden çok kısa bir süre sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.